Bunlar ne? Hayır hayır lütfen lütfen lütfen. Hayır, Lera lütfen ya bak. Hayır harcamayın balonları. Bunlar ne, bunlar ne elimdeki? Bak.
Pembe.
Tamam pembe.
Beyaz benim.
Hayır o zaman iki tane beyaz sana. Anneye de pembe ile yeşil. Merhaba merhaba. Arkadaşlar merhaba. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Lera lütfen ya lütfen. Hayır Lera. Bak, o zaman ben de sana atarım ama sen bana atıyorsun. O zaman atma, bana atma. Ne yapacağız biliyor musunuz şimdi? Bak şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Hayır.
Ver Elif şu iki tane. Sen beyazları mı alıyorsun? Beyazlar senin, ver onları bana. Evet. Onu da koy. Heh. Seninkiler de bunlar. Şimdi Lera, size bir dakika müsaade. Bir dakika çok fazla. 30 saniye müsaade.
Hayır, bir dakika.
Hayır hayır. O bir dakika çok fazla. O zaman bunlar yetmez ki. İkisini de doldurursunuz. 30 saniye içinde kim daha çok balonu bunların içine dolduracak?
Ben mavi, Elif pembe. Sadece mavi.
Aa bak böyle. O zaman olur işte. Tamam. O zaman bir dakikada olur. Elif hangi renk istiyorsun balonlardan?
Ben istiyorum. Beyaz.
Beyaz.
Sarılar.
Sen sarıları istiyorsun. Bak hangisi çoksa onu iste bence. Bak yanlış yapıyorsun. Bence pembeyi iste Elif.
Pembe.
Çünkü sürprizine yarış bu. Bak boş değil.
Pembe, ben mavi.
Sürprizine yarış, sen mavi.
Evet.
Tamam mı? Sen mavi. Oo Lera senin işin zor. Çünkü mavi az. Tamam, bir dakika içinde kim daha çok aynı renkten toplayacak? Başlıyor muyuz?
Evet.
Ben buradan bakacağım süreye, ben size söyleyeceğim. Başla deyince başlayacaksınız, tamam mı? 1, 2, 3 başla. Ben şurada durayım da var tutayım arkasında. Elif anne çok hızlı gidiyor. Elif çok yavaşsın. Bakma hemen sen doldur doldur doldur. Anne çok hızlı gidiyor. Oho. Elif at kızım, at içine hemen, at oradan. Ama patlarsa bak sayılmaz abi. Patlamayacak balonlar. Balonlar patlamayacak. Şu anda tam ne kadar oldu? 45 saniye yok. 30 15 de orada, 15 30 saniye oldu da. 30 saniye oldu da. Bakayım. Elif sen daha iyi gidiyorsun galiba. Elif kızım büyükleri almaya çalışma. Hemen doldurmaya çalış. Anne senden bak. Anne ikinciye geçti Elif. O bir tanesi gitti bak ama. Boşa gidenler, patlayanlar sayılmıyor. Dur, dur ben sana bir yardım edeyim. Ben sana evet şunların yerini değil. Allah gitti. Elif'in burada 4 tane vardı. 4 tane vardı. Sonra bakacağız. 4 tane vardı. Ben 4 tane fazladan sayıyorum. Hatta sana 4 tane fazla atayım Elif içine. Yalnız mor atma bak yanlışlıkla Elif. O süreniz dolmuş, süreniz dolmuş, süreniz dolmuş. Tamam Lera. Lera. Tamam. O elindekini de koymayın artık, tamam.
Tamam.
Süreniz dolmuş.
Ben kazandım.
Elif galiba sen kazandın Lera.
Hadi bakalım.
Galiba anne kazandı. Sayacağız şimdi, dur.
Hadi.
<laughs> Yok yok öyle değil. Dur dur bak Elif. Önce Lera'nınkileri sayalım, dur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Elif annenin çok fazla. Aa, Elif olmaz ama hile yok, hile yok. Al onu geriye. 21, 23, 25, 27, 28, 30, 31, 33, 35, 36 tane Elif annenin.
Benim.
Şimdi seninkileri sayayım. Dur şunu şöyle göstereyim daha güzel. 36 tane Elif. Üzgünüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19, 20. Benim elimde patladı, o sayılır. 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Elif çok iyi be. 32, 34, 36.
Nasıl iyiydi?
<laughs> Elif kazandı. Çak.
Nasıl olur?
Çak. Elif kazandı. Vallahi bravo.
Elif kazandı.
Tamam.
Hadi bir daha.
Kazandı Elif. Nasıl bir daha? Yok canım, artık Elif kazandı.
Sonra ben yeşil Elif.
Sen Elif'e sürprizini söyle bugün.
Ay, lütfen hadi bir daha.
Ama Elif senin paranla alacağız sürprizi. Çak Elif.
Hadi şimdi bak bas.
Basket atmaca.
Evet. Bir dakika.
Ben turuncu.
Bir saniye. Tamam. Şöyle yapacağız o zaman.
Sen turuncu. Tamam ben pembe. Olur mu?
Elif. Dur şimdi bak, ben bunların altına şöyle bir şey koyayım kaymasın. Tamam. Şimdi yapabilirsin. Turuncu. Elif hangi renk atıyor?
Turuncu. Ben
Ama patlamayacak. Patlarsa sayılmayacak. O öyle olmaz işte bak. Elif tutturamıyorsun. O hepsi patlıyor.
Bir dakika var. Yok.
Tabii bir dakika var da bir saniye. İlk önce kim 5 taneyi orada tutacak? Oo olmadı. Bir saniye. Bunun önüne geçmeyeceksiniz, tamam mı?
Olur ben burada.
Hayır, önüne geçmeyeceksiniz onun, tamam mı?
Ben burada.
Tamam. Bak önüne geçmek yok. Yaklaştırmak yok Elif onu. Tamam mı? Bak geçtiğin zaman kaybediyorsun. Hadi başlayın bakalım. Elif anne bir tane attı. Hiç acele etme Elif. Hiç acele etme.
Burada saniyen yok.
Yok, saniye yok.
Sadece 5 tane.
5 tane atan. İlk 5 tane atan kazanıyor. <laughs> Oo, Elif gitti.
Yok anne.
Dur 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 dur.
Yok.
Tamam.
Ha, olmaz, sayılanmaz, bir saniye. Bekle. Seninkinin arkasında şey vardı. Onun için seninki düşmedi. Ya şöyle ortasına atamıyor musunuz? Bunların ortasına atsanız bir şey olmaz aslında.
Olur ben burada.
Tamam, orada da olur. Ama yaklaştırmak yok Elif.
Ha, ben burada.
Tamam, yaklaştırmak yok. Evet Elif bak bak.
Oley.
Böyle atma kızım. Havaya gelsin, havadan buraya insin.
Neden Elif, neden pembe sen turuncu?
Aa sen turuncu atacaksın, tamam. Ama Elif bilmiyordu, ben bir tanesini turuncu koyayım. Elif bak babacığım bak böyle atacaksın bak. Pembe alma, turuncu alacaksın. Bak bak bak. Yukarıdan inecek, anladın mı? Bak.
<laughs> Yukarıda.
Heh. Tamam.
Hayır, ben bir tanesini attım.
Tamam, koydum ben içine bir tane. Koydum içine. Yukarıya atacaksın Elif. Heh, bravo. Hop, tamam, 3 oldu annenin. Senin de 3 oldu, bravo. Bekle Elif. Elif bekle. Anneyi bekle. Hadi bakalım. Bravo, 4. <laughs> Elif havaya at kızım, havadan düşsün yere. O zaman ama öndekini at, öndekini at Elif. Elif annenin 4 oldu. Elif çabuk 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 çabuk. Bravo, tamam. Elif kazandı. Nasıl bravo? Bak 5 tane oldu. Elif kazandı. Hayır.
Olmaz.
Lera nasıl olmaz canım? 5 tane oldu işte. 5 tane oldu. Elif kazandı. Elif 2 oyununda galip sensin. Tebrik ediyorum seni. Ya yapmayın ama bak. Lera bak, yanlış yapıyorsunuz bak. Bana yapmayın bunu. Bana yapmayın diyorum.
Olmaz.
Pes değil mi? Pes pes. Anne pes dedi bak Elif. Elif anne pes dedi. Elif anne pes dedi diyorum kızım sana. Siz var ya. Heh, hadi bakalım şimdi. Hadi şimdi atacağız. Hadi nereye atacağız? Heh. Pes. Pes.
Hayır.
Ha, İyi de biriniz pes diyor, biriniz devam ediyor. Ben anlamıyorum. Kimin nesi? Pes değil. Pes de pes. Tamam, pes de pes. Lütfen, lütfen Lera. Tamam, tamam. <laughs> Lütfen tamam. Suratıma geldi. Tam suratıma geldi ya. Hayır ya Lera lütfen. Heh, durun şimdi sen. Dur ben şimdi.
Ay ay ay.
Heh. Sizin var ya. Pes ettiniz değil mi? Tamam. Tamam. Ben anlamıyorum ki. Size hiç güven olmuyor. Pes diyorsunuz. Kim kazandı? <laughs> Kim kazandı bana söyleyin. Pes mi?
Bırak Elif. Tamam, pis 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 pis.
Pes mi?
Tabii ki.
Yeter. Abi. Ya size hayır, savaş bile yapılmaz sizinle var ya. Güvenemiyorum ki hiç. O zaman kıpırdama. Bak bak ne kadar güzel. İşte bu gerçeği söylediğin zaman hiç kızmam. Pes değil değil mi Elif? Pes değil değil mi? Sen de mi pes değil diyorsun? Sen de mi pes değil diyorsun? Sen de mi pes değil? Pes mi? İşte sen de mi pes değil diyorsun?
Gerçekten oyun bitti.
Nefes nefese kal. Oyun bitti. Tamam.
1, 2, 3, hadi yine oyun.
Hayır. Ama ben sizi anlamıyorum ki. Biriniz tamam deseniz ötekiniz baş. Ben çok yoruldum yalnız, yeter.
Kim kazandı?
Ben kazandım.
Nasıl?
50 defa bana pes dediniz. Bak daha da pes demiyorsunuz mu? Kim kazandı Elif söyle.
Biz.
Sultan.
Bak o zaman işte. O zaman işte. Ama o zaman böyle işte. Eğer siz kabul etmezseniz benim kazandığımı, kim kazandı? Kim kazandı? Kim kazandı söyle. Kim kazandı söyle. Söyle diyorum sana, kim kazandı? Söyle kim kazandı? Tamam bak gördün mü? Anne kabul etti. Anne kabul etti. Evet. Ben kazandım değil mi? Bak tamam ben kazandım. Anne kabul etti, kim kazanmış? Arkadaşlar Elif'lelere cezalı şimdi. Çünkü benim kamerayı suya düşürdüler. <laughs>
Ama biz kazandık.
Hala mı biz kazandık diyorsunuz siz?
Baba biz kazandık. Senin kamera düştü, biz kazandık.
He? Hayır. O zaman tamam gel.
Tamam, tamam, tamam.
Kim kazandı?
Sultan.
Ben kazandım değil mi?
<laughs> Ama senin kamera düştü.
Duyabilir miyim? Kim kazandı? Kim kazandı?
Olur ben gerçek söyleyeceğim.
Gerçekten söyle.
Hadi bir beraber biz uğraşmasın sen biz hadi evet.
Berabere mi? Tamam o zaman soyunla hemen devam edelim. Soyunla o zaman devam edelim. Söyleyeceksiniz sen kazandın diye söyleyeceksiniz. Hadi. Anladım, berabereyiz tamam. Ama Elif'in iki tane sürprizi var.
Arkadaş, kim kazandı?
Elif'in iki tane sürprizi var.
Evet.
Arkadaşlar söylesinler kim kazandı.
Ve baba.
Veya baba. Ben kazandım ben.
Arkadaşlar bekle.
Arkadaşlar gördünüz değil mi? Onları nasıl böyle suyun içinde süründürdüm bir oraya bir buraya. Hadi görüşürüz.
Bizim çete.
Çete orada. Üçü beraber orada.
Ama ben söyleyeceğim.
Söyle.
Arkadaşlar biz kamerayı düşündük.
Kamerayı düşürdünüz ama o zaman siz kazanmış olmuyorsunuz yani.
Neden?
Çünkü kim pes dediyse o kazandı. Siz 50 defa pes dediniz.
Sen pes. Kamera düştü.
Hadi arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz.
Bye bye.
Kocaman öpüyoruz sizi.
Bay bay.
Bay bay.